Veya su kaybı nedeniyle kilonuz düşebilir. Sen ne dedin?
Bunları özellikle seçiyorsun değil mi?
Vücudunuz dedi.
<laughs> Eminim birçoğunuzun başına gelmiştir. Kilo veriyorum ama incelme olmuyor. Neden incelme göremediğinizin bazı olası sebeplerini şimdi sıralayacağım. Eğer siz de aynı sorunu yaşıyorsanız muhtemelen bu nedenlerden bir ya da birkaçı neden oluyor olabilir. İlki ve en önemlisi yağdan kayıp olmuyor olabilir. Kilo verirken vücudunuzda şişlik ve su kaybı nedeniyle kilonuz düşebilir. Ancak aslında yağ kaybı olmayabilir. Gerçekten incelme için yağdan kayıplar yaşanması gerekir. İkincisi yanlış beslenme programı. Uyguladığınız beslenme programı yeterli besin öğelerini içermiyor olabilir. Düşük kalorili ancak besin değeri düşük besinlerle beslenmek yağ kaybını engelliyor olabilir. Dengeli bir diyet şart. Üçüncüsü yetersiz protein alımı. Kas kütlesinin korunması ve yağ kaybının sağlanması için yeterli protein alımı çok önemli. Protein eksikliği yağ kaybını zorlaştırabilir ve kas kaybına neden olabilir. Dördüncüsü hormon dengesizlikleri. Hormon seviyesindeki dengesizlikler yağ dağılımını etkiliyor olabilir. Kendinizi gözlemleyin. Bu nedenlerden bir ya da birkaçı kulağınıza çalınıyorsa diyetinizi ve yaşam şeklinizi gözden geçirin. Gerekirse bir uzmandan yardım alarak sizin için en uygun planı oluşturun. Unutmayın, bu süreç bir yolculuktur. Sabırlı olun ve vücudunuza nazik davranın. Sağlıklı günler diliyorum.